Evet. Herkese yeryüzündeki cennet Çeşme'nin dünya markası Alaçatı'dan selamlar. Biraz sonra Alaçatı'mızın maçında olacağım. Geçen hafta 4-0 deplasmanda galipti Alaçatı Spor. Bugün de evinde sezonun ilk maçına çıkacak ve ben de Alaçatı'mızın yanında olacağım. Bu arada deplasmanda oynayan Çeşme'mize de başarılar diliyorum. Şimdi neredesin bu videoyu çekiyorsun, nereden çekiyorsun diyenlere, burası bu hafta inşaatı başlayan Alaçatı'mızın, Çeşme'mizin yeni çekim merkezi olmaya aday Park Maki. Park Maki, Çeşme'nin, şöyle göstereceğim. Tabii güneş pek izin vermeyecek. 29 dönüm üzerinde yerleşen bir konsept park olacak. Park Maki'nin içinde bir modern kitap kafemiz olacak. Park Maki'nin içinde yazlık ve kışlık gastronomi öğrencilerinin hizmet edeceği bir restoranımız olacak. Park Maki'nin içinde bir açık, bir de kapalı amfiteyatromuz olacak. Bunlar butik işler için 300-350 kişilik butik amfiteyatrolar. Yazlığı ve kışlığı iki ayrı. Ve bir tane de çok amaçlı salon olacak. 29 dönüme serpiştirilmiş bunların yanında açık hava heykel müzemiz olacak. Kum havuzumuz ve kum zambaklarımız olacak. Ve adı üzerinde maki bitki örtümüzden oluşan peyzajımız olacak. Sakız ağaçlarımız, çeşme limonumuz, mandalinimiz, zeytinlerimiz, lavantalarımız, bir çeşme bostanımız olacak. Çeşmemizde yetişen sebzelerimizi burada herkese tanıtacağız. Ve tabii ki bu 29 dönüm arsanın etrafında bir yürüyüş parkurumuz olacak. Eskiden ehliyet pisti olarak bilinen Kartopu Çamaşırhanesi'nden Ovacık'a giden yol üzerinde hemen sağda eski Gediz Şantiyesi'nin bulunduğu 29 dönümlük bu dev parkın inşaatına bu hafta başladık. Evet, bu canlı yayınımızı daha önceki canlı yayınlardaki kapanışla sonlandıracağım. Aynası iştir kişinin, lafına bakılmaz. Herkese dünya markası Alaçatı'dan iyi pazarlar diliyorum. Yeryüzündeki cennet Çeşme daha da güzelleşecek. Bizi izlemeye devam edin.